Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni görüntülerinden, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, yeni bölümün ilk fragmanından olan görüntülerinden, kamera arkası paylaşımlarından, fotoğraflardan kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.